Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ultimate Race böyle bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Unmatchet Ego diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar bugün sizlerle. Bu oyunun bütün ayrıntılarını bu videoda söyleyeceğim arkadaşlar. Biraz bekledim falan. Çünkü ilk göstereceğim şey rövaşata olacak. Arkadaşlar, ilk rövaşatayı nasıl yapacaksınız? Bu Bicle ile lift dribble'yi açacaksınız ama bizim lift dribble ile işimiz yok. Basalım işte, işimiz yok çünkü onunla bizim. Bakın. Sprint, dribble, shoot, pass normal kendisi açık. Ama Bicle ile lift dribble açık değil. Onu coins'le siz açacaksınız. Oyun oynayarak falan, botlarla falan. Gerçek adamlarla da oynayabilirsiniz isterseniz. Şimdi rövaşata çekmek istiyorsanız böyle ilerleyeceksiniz. Dümdüz ilerleyeceksiniz. Dribleyi ilk arkaya, sonra öne, sonra Bicle'ye basılı tutacaksınız ve rövaşata çekiyor arkadaşlar. Şimdi bir dakika, geçmiş silelim. Çünkü öyle reklam çıkıyor. Eğer direkt o şeye tıklarsak, sol üstte 3 çizgi var. Ona tıklarsak reklam çıkıyor. Çıkmış oluyoruz ama reklam çıkıyor bize. O yüzden biz direkt geçmiş silip yapalım. Arkadaşlar, bizim bir dakika. Bakın, bizim coinsimiz 3190. Ama bunları açıyorsunuz. Az önce dedim. Bakın, ground lift dribble açtım ve seçtim. Bicle dribble drive açtım ve seçtim. Burada bir şey yapmadım. İkisi toplam arkadaşlar 4000 coins yapıyor. Bir tanesi 2, bir tanesi 2000, bir tanesi 2000. 4000 coins oluyor. Lux, bir dakika. Burası değil, glass değil. Hı, arkadaşlar. Bakın. Customize'ye geliyorsunuz. Customize'ye. Bu ekran karşınıza çıkıyor. Dur. Hangi ekran karşı? Heh, bu ekran karşınıza çıkıyor. Ben bunu yaptığım için en son böyle çıktı karşıma. Bu ekran karşınıza çıkıyor. Burada CLB Rastoin bir şey var ama ona tıklıyorsunuz. Bakın, ben RTR açmışım. RTR'yi açmışım ve seçmişim. Bu Ronaldo'nun hareketi oluyor arkadaşlar. Siz de açmak isterseniz açarsınız. Şey yaparsınız işte. Ama coins'te bu da.
İşte ama bunda seçmek için üstüne tıklıyorsunuz, olmuyor. Çünkü siz bu üçüsünü seçmişsiniz. Bu üçüsünü kapatacaksınız arkadaşlar. Kapattıktan sonra RTR'yi seçeceksiniz. Ronaldo'nun hareketi oluyor arkadaşlar. Şimdi play diyelim. Offline diyelim. Start diyelim. Bir oynayalım arkadaşlar. Bakın bot. Hepsi bot. Aralarından sadece şey benim. Bakın oynuyoruz. Güzel bir oyun. Hatta bir dakika çıkalım. Bir dakika. Çıkıp bir daha girelim. Şimdi bence botlar oynamayalım direkt arkadaşlar. Eğer siz antrenman yapmak istiyorsanız, tek başınıza oynamak istiyorsanız Play'a tıklıyorsunuz. Sağdaki seçeneğe tıklıyorsunuz. Offline Practice. Böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Bu 2'ye 0 yapıyorsunuz. 3'ü de 0 yapıyorsunuz. Start'a tıklıyorsunuz. <coughs> Başlıyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Eğer diyelim bir abinize falan vs atıyorsunuz. Tamam mı? VS de atılıyor arkadaşlar bu oyunda. Abiniz ilerliyor, sizi geçti. Siz buradasınız, abiniz burada. Geçti, ilerliyor. Sprint'e bastı. Sprint iler şey tuşu, hız arttırma tuşu. Direkt burada teleport. GK'ye tıklıyorsunuz. Kaleye ışınlanıyor arkadaşlar. Böyle kaleye ceza sahasına geçtiğinizde cat diye bir şey var. Ona tıklayınca kurtarış falan yapıyorsunuz ama bunun da tabii ki bir süresi var. Neyse arkadaşlar, şimdi bir topu bırakalım şöyle. Aynen. Bu tackle, eğer top rakipte ve kayıp almak istiyorsanız tackle'yi aşağı götüreceksiniz ilerlerken. Dribble şey arkadaşlar, bak dribble'yi unutmayalım. Dribble ile hareketler falan yapıyorsunuz. Dribble sola götürdü. İlerlerken sola götürdünüz, sağa götürdünüz. Dur, niye olmadı? Bakın. Bakın. Sola götürdüm, sağa götürdüm. Bakın bunu yaptım. Sprint'te hızlı koşma. Bakın bastım, hızlı koştu. İşte bir dakika. Bırakayım. Hı. Normal şut işte, vuruyorsunuz. Vuruyor işte. Tackle. Bu da topu aldığınız arkadaşınıza pas vermek için. Burada pas var yazıyor zaten. Veriyorsunuz arkadaşım olmadığı için. Bakın Yazı çıkıyor. Atamıyorum arkadaşım olmadığı için. Aha. Bicle ile lip dripple dolmuş. Şimdi geldik gene roveşatamıza. Hop hop arkadaşlar. Gördünüz mü? Sü. Numaranızı da belirleyebiliyorsunuz tabii ki arkadaşlar. Bu da lip driple herhalde hareket ya. Aynen. Buna bir kere basınca şey yapıyor. Bakın böyle adamın üstünden topu fırlatıyor. Siz de adam geçmiş oluyorsunuz. Gidiyorsunuz boş kaleye şut gol. Şimdi. Bir de arkadaşlar her gol attığınızda ya da topu aldığınızda size para veriyor. Bakın. Bakın şimdi. Gol attım. Bakın scored artı 400. Yani 400 coins kazandım yani para. Şöyle işte falan filan. İkide bir geçmişi sil yapacağım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bir botlarla oynayalım. Sonra yani botlarla oynayalım, belki videoyu bitiririz. Kısa bir video olur. Arkadaşlar ama size şunu da söyleyeyim. Şey yapacaksınız. Nasıl abinizle vs atacaksınız falan filan. Sonra yüklediniz, vs atamıyorsunuz. Yani atmak istiyorsunuz, atamıyorsunuz. Bunu göstereceğim arkadaşlar. İlk bir numara belirleyin. Numara derken şey işte. Burada nickname yazıyor. Ben burada adımı Taha Agar yaptım. Bu ad arkadaşlar. Bunun altında region var. VS atanlar hepsi aynı şey yapması lazım. Ben Avrupa yapmışım. Avrupa yapmışım. En son abimle VS attığım için. Aynı VS atmak istiyorsanız bunu aynı yapacaksınız. İstediğiniz yapabilirsiniz. Tıpkı Avrupa yapmanıza gerek yok. Burada üstte burada iki tane mavi şey var. Üstte iki mavi şeyin Enter Room Code yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Diyelim 69 29. Bu kodu yazdım. Tamam mı? Arkadaşlar. Hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir kod yazın. Çünkü siz bunu yazdınız, onlar başka birileri de yazdı. Onların maçına denk düşüyorsunuz. Abiniz de gelse işte öyle takım falan oluyorsunuz. Bunu yazdınız. Abiniz de bunu yazacak. Ve join Proj Yani mavi seçeneğe tıklıyorsunuz. Giriliyor arkadaşlar. Bakın burada hangi kırmızıdan mı olacaksınız, maviden mi? Ben maviden oldum. Abim de kırmızıdan oldu. İşte böyle vs atabiliyorsunuz arkadaşlar. Dur, karşıma birisi mi geldi? Dur bekleyin. Buffon geldi karşıma. Birisi geldi. Dur, buna Buffon yaptığına göre adamı kesin kaleci olmak istiyor. Dur arkadaşlar. Girmişken bir oynayalım. Gel. Bakalım iyi kaleci misin? Oy! Gole gel, gole gel, gole gel. Gole gel. Gel gel. Bu oyunda benden iyisi yok lan. Ah be, atamadım. Pas. Pas. Arkadaşlar bir de sol üstte pas. Nice sorry yazıyor. Pasa tıkladığınızda arkadaşınızdan pas istiyorsunuz. O da isterse atar. Bakın az önce bu Semot pasa tıkladı. Üstünde pas yazdı. Bakın Nice'ye tıkladı. Üstünde Nice yazdı. Vur, vur gol. Arkadaşlar girmişken bir yer atalım yani. 5'te bitiyor bu oyun. Ne kadar oynarsanız oynayın. Antrenmanda bile 5'te bitiyor bu. Yani o yüzden uzaktan şut falan çekerken 5 tane gol atmamaya dikkat edin. Çok iyisiniz. O topu bana vermezsen sana var ya. Oğlum o gol benim olacak. O gol benim olacak diyorum sana. O gol benim olacak. Çık ya. Çık ya. Herkes oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Oyunumuz bu kadardı. 11 dakika oldu. Bu video kısa oldu biraz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.